Merhaba, arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Fitre, Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak, dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın, belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır. Fitre miktarı ile ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açıklama yapıldı. Ramazan ayına az bir zaman kala Din İşleri Yüksek Kurulu, Profesör Doktor Abdurrahman Haçkalı Başkanlığında yapılan toplantıda, iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre bedeli belirlendi. Din İşleri Yüksek Kurulumuzca iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre miktarı, İslam dininin temel kaynaklarında zikredilen deliller ve günümüz şartlarında bir kişinin günlük gıda ihtiyacının ortalaması esas alınarak kırk T L olarak belirlenmiştir. Bununla birlikte her bir mükellef, fitre veren kişi, bir günlük kendi gıda harcamasına denk düşecek meblağı ya da daha fazlasını fitre, fidye olarak da verebilir. Bu miktar, nakdi olarak verilebileceği gibi gıda ve benzeri maddelerden aynı olarak da verilebilir. Ayrıca belirlenen fitre miktarı fidye miktarıdır. Fitre nedir? Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, sadakayı fıtır, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak, dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın, belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır. Videomuz burada son bulmuştur. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.